İkinci bir madde var ki o madde anayasada durdukça bizden anayasaya geçit yok, oy yok. Nedir o madde? Bir, biri insanların egemenliğini batıya veriyor. yirmi dördüncü maddede dünyanın sahibi Allah'ın hükümranlık haklarını yasak eden bir maddedir. Onun hakkını gasp ediyor. Avrupa'da bu bana gösterin, belediye başkanlığından istifa etmezsem namerdim. Ne Amerika'da var, ne Avrupa'da var. Almanya Anayasası'nın yüz otuz beşinci maddesi, aynen okuyorum. Okullarda bütün eğitimler kutsal kitabımız İncil üzere yapılır diyor Alman. Alman kökten dinci elhamdülillah. Kendi dinine göre, kendi dinine göre. Bana soruyorlar, sen kökten dinci misin? Evet, duyun, ben kökten dinciyim. Köküne kadar Kur'an'a bağlıyım. Neden? Şovun muhabirine onu dedim. Dinle beni dedim. Kökten dolarcı, kökten I M F'çi, kökten Amerikancı, kökten Manokyancı, kökten Rotaryancı, kökten Lionsyancı, kökten, kökten dolarcı, kökten çekiç güççü, kökten P K K'lı, P K K'cı, kökten ateist, kökten dinsiz olacağıma Kur'an'a bağlı kökten dinci olmayı şeref kabul ediyorum. Avrupa'da, Avrupa'da bana kökten dinci olmayan bir başkan gösterin, belediye başkanlığından ayrılırım. Bir tane. Kohl kökten dincidir, papaz okulu mezunudur, sonra mühendis olmuştur. Amerikan Cumhurbaşkanı göreve başlarken iki yüz elli yıl önce yemin ederek göreve başlamıştır. İsrailci İsrail'in başkanı Isaac Shamir, Şimon Peres ve diğerleri kökten dincidir, Tevrat'a bağlıdır. Sonra Türkiye'de zaten dine dayalı bir devlet. Bak, uyutsunlar sizi, kimseyi kandırmasınlar. Neymiş yirmi dördüncü madde? Bitiriyorum, yoruldunuz biliyorum, uzattık. yirmi dördüncü madde, bu yirmi dördüncü madde ne? Bak okuyorum. Devletin temel nizamlarını kısmen de olsa dine dayandırmak suçtur. Allah Allah. Tamamına tahammülü yok.
Yüzde birine bile tahammülü yok. Bana dünyada böyle milletin dinine düşman bir gavur bozuntusu zihniyet gösterin. Zihniyet gösterin Allah aşkına. Şuna bak. Yani böyle bir madde gösterin. Şahısları değil, zihniyeti kastediyorum. Şu hale bak. Ne Alman anayasasında var, laikliğin menşei olan Fransız anayasasında yok. Kısmen de olsa milletin dininden bir parça alamayacaksın. Roma'dan gelebilir, Brüksel'den gelebilir, cinsi sapıkların İtalya'sından gelebilir ama bu milletin inandığı haktan bir cümle alamazsın. İstiklal Marşı'na aykırıdır yirmi dördüncü madde. İstiklal Marşı arkadaş yurduma alçakları çekiç gücü uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun. Bu televizyonlardaki ahlaksızca, hayasızca akın İstiklal Marşı, İstiklal Marşı Avrupa topluluğunu, Gümrük Birliği'ni yasaklar. İstiklal Marşı Gümrük Birliği'ni reddeder. Arkadaş, bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce bensiz yatanı. Sen şehit oğlusun incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı diyerek vatandan bir karışın batıya verilemeyeceğini İstiklal Marşı bir yasa olarak önümüze koymuştur. Onun için bunlar hep milleti aldatıyor. İddia ediyorum Türkiye Anayasasının yirmi dördüncü maddesini kendi çiğnemektedir. Devletin temel nizamı dine dayanamaz. O halde pazar tatili yapmayın, çarşamba yapın. Niçin çarşamba yapmıyorsunuz? Deyin onlara medya yoluyla. Çünkü pazar dini bir gündür. İncil'den alınmıştır, Roma'dan alınmıştır. Pazar tatili dine dayalı bir tatildir. Ha çarşamba yap, o zaman tamam derim. Çarşamba yapmıyorsun, salı tatil yapmıyorsun. İncil'in, kilisenin tatilini pazar olarak Türkiye'de resmi din tatil yapıyorsun. Pazar tatili dine dayalıdır. Cumartesi tatili Tel Aviv'den alınmıştır. Tevrat'tan alınmıştır. Tel Aviv'in cumartesi serbest. Roma'nın pazarı serbest. Medine-i Münevvere'nin cuması yasaktır. Şuna bak, şuna bak. İspanya Cumhurbaşkanı ülkemdeki Müslümanlar cuma günü çalışmasın, onlara izin veriyorum diye tamim çıkarıyor İspanya. Boğa güreşlerinin yapıldığı İspanya'da, boğa güreşlerinin yapıldığı İspanya'daki başkana bak. Bir de şu milletin polisine, askerine, memuruna iki saat cuma hürriyetini yasaklayan sosyal demokratların özgürlüğüne bak. Siz kim, özgürlük kim? Siz kim, özgürlük kim?
Bak, bizim dinimizde bin bir saat düşünmek, bak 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 bak. Bir saat düşünmek, bir saat özgürlük için düşünmek, bin yıl ibadetten hayırlıdır. Bunların solculuğuna göre, sol demokrata göre Türkiye'de bir cümle düşünmek on yıl hapisle cezalanır. Bunlar özgür, biz özgür değil. Bunlar yobaz işte, tam yobaz. Kendilerini tarif eden yobaz. Yotma taş devri insanları bile sizden çağdaştı. Dinimde bir saat tefekkür, düşünmenin özgürlüğüne bak, düşüncenin sonsuzluğuna bak. Kitabımız okuyla başlıyor, bilenle bilmeyen bir olur mu diye başlıyor. İki günü bir olan müsavit, bir iki günü bir olan aldanmıştır diye başlıyor. Bir saat düşünürsen bin yıl ibadet sevabı alıyorsun. Bunlarsa şapka giydi diye alim asıyor şapka. Dünyada şapka yüzünden idam edilen başka bir ülke bana gösterin. Başka bir ülke gösterin. Rize'mde işte geçen hafızlık merasimindeydik. Beş tane dedemin mezarını gezdim, bir tanesinin, beşte birinin. Ne yapmış bu dedem? Katil miydi? Bu gazeteleri çıkaranların patronları gibi İstiklal Savaşı'nda Yunan'la işbirliği yapıyor muydu? İşte çoğu hapse atılmış, beni konuşturmayın. İsimlerini açıklarsam yer yerinden oynar Türkiye'de. Savaşan millettir, savaşan sarıklı, sarıklı cübbeli alimlerdir, savaşan evliyadır, savaşan paşalardır. Bunlar savaşmadı mandacılar. Amerikan, Amerikan Muhipleri Cemiyeti'ni kurdular. İngiliz Muhipleri Cemiyeti'ni kurdular. Savaşmayalım, Amerika'nın eyaleti olalım derneği kurdular. Savaşmayalım, İngiliz'e bağlı eyalet olalım derneğini kurdular. Hayır dedi Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşları Kazım Karabekirler, sarıklı mücahitler, alimler, Mehmet Akifler, İskilifli Atıflar, ya istiklal ya ölüm dediler. İşte bunlar, işte bunlar bu anlayışla milli mücadeleyi başlattılar. Şimdi bir saat düşünmek bin yıl ibadete denk olan İslam'ın özgürlüğüne bak. Bir de bunları konuşanı otuz beş dava açan sosyal demokratın özgürlüğüne bak. Siz kim, özgürlük kim? Önce siz özgür olun. Sosyal demokrattan, sağ demokrattan kurtulun. Siz özgür olun. Önce nefsinizin esiri oldunuz. Şeytanın esiri oldunuz. İnsanın hürriyeti ancak Allah'a kullukla başlar. Ona secdeyle başlar. Onu tanımayla başlar.
Türkiye'de resmi kıyafetler dinden alınmıştır. Kim demiş devletin dini, temel nizamı dine dayalı değil? Üniversite profesörlerin giydiği cübbeler papaz cübbesidir. Şapkalar kardinal, masal anlatmıyorum. Geçen başbakan ve bir parti liderinin kızının mezuniyet törenini gösterdi televizyon. O kolejdeki mezun olan kızlarımızın şapkaları, havaya fırlattıkları şapkalar ne şapkasıdır? Papaz. Roma'nın Roma'nın sarığı serbest, Medine'nin sarığı yasak. Şu mantığa bakın Allah aşkına, şu özgürlüğe bakın Allah aşkına, şu demokrasiye bakın Allah aşkına. Türkiye'de ölümüze bile din hakimiyeti var. Ölü, biliyor musun? Resmi cenaze törenleri kiliseden alınmıştır. Askeri cenaze namazı kılınıyor, arkadan bando takımı geliyor. Bando takımının müziği ne müziğidir? Söyleseniz millete. Ne müziği? Mozart. Mozart müziği nedir? Papazların kilisedeki ayindeki müziğidir. Şehit polisi mezara Mozart müziğiyle defnediyor. Şuna bak, ben iki nikahlıyım. İki nikahlı ama bir hanımım var. Neden? Çünkü Türkiye garayipler ülkesi. Dünyada iki nikah kıyan tek ülke Türkiye. Amerika'da tek nikah var, kilise nikahı. Avrupa'da tek nikah var, kilise nikahı. Keşan'da evli olanların hepsi iki nikahlıdır. Bir hanımı var, iki nikahı var. Neden? Çünkü devlet Medine nikahını kabul etmiyor. Ölürsem hanım dul maaşı alamaz, çocuklar mirasa ortak olamaz diye önce Roma adına nikah kıyılıyor. Roma'dan gelen nikah, sonra Allah'tan korktuğumuz için bir de dini nikah kıyıyoruz. İşte Türkiye'de devletin temel nizamı nikah tabiyle Roma'ya, kiliseye dayalıdır. Aa, bunlar milletten korktuğu için anayasaya din Hristiyanlıktır diye yazamadılar. Onun adını gizli tuttular. Şimdi maskeleri düştü, kel gözüktü. Şimdi Halk Partisi istediğin kadar birleş. Sen bu zulmü yaptın, zulmünde sandıkta boğulacaksın. Tarihten silecek sizi millet. Tarihten silecek. Aldattığın millet, aldattığın millet. Nerede silecek? Sandıkta silecek. Oyları bitti. Türkiye barajını aşamazlar. Mümkün değil. Hele bizi bir televizyona çıkarın. İlk günler cesaretleri vardı. Sonra havlu attılar. Baktılar çıkartmayalım bunu. Çıktıkça Refah oy kazanıyor diye. Şimdi Refah'ın hatiplerine sansür koydular Türkiye'de. Ama ne olursa olsun millet zekidir. Bu anayasanın yirmi dördüncü maddesi Türkiye'de oldukça, bak söylüyorum, Allah'ın rahmet kapıları kapalıdır.
Bilhassa beni dinleyin, şu andaki açıklamalarımı dinleyin. Size bir soru sorayım Keşanlılar. Yüksek sesle cevap verin. Bu mülkün sahibi kimdir? Alemin sahibi kimdir? Bizim sahibimiz kimdir? Bize kim karışır? Haklarımızı kim tespit eder? Bizi en çok kim korur? Bizi en çok kim sever? Allah bu evin sahibi ise bu eve Romalı kadar Allah ne zaman karışacak? Soru soruyorum. Senin evine komşu karışsa razı olur musun? Komşu, evime karışma. İşine arkadaşın karışsa burnunu işine, işime sokma dersin. Burnumu işime sokma. Vay vay vay. Sümükten yaratıldık, et olduk, insan olduk, ölüyoruz. Bizde ne cesaret var? Arkadaşımızın evimize karışmasını istemiyoruz da Allah'ın dünya evine müdahale etmesine hayır. Egemenlik hakları Amerika'nın, Avrupa'nın olabilir ama millet, Allah adına milletin olamaz diyoruz. Kimsiniz siz yahu? Ben belediye başkanıyım. Ne gücüm var? Biraz sonra uykuya yenileceğim. Uyku beni yenecek. Uyku Cumhurbaşkanını yeniyor, kralları yeniyor. Bizde ne güç var? Ne gücümüz var? Hadi uyumayın erkekseniz, gücünüz yetiyorsa uyumayalım. Vallahi yatağa yatarken aynen aynen şunu derim. Ya biz ne aciziz ya. Bir küçük yatağın üzerimize battaniye. Allah Allah, bu erkeklik değil ki, bu hakkın karşısında aciz olduğumuzun işaretidir. Bizde bir göz, bir güç yok. Bizde bir güç yok. Kuvvet kudret sahibi Cenab-ı Hak'tır. Su bize muhtaç değil, biz suya muhtacız, doğru mu? Su bize muhtaç değil, biz suya muhtacız. Arı bize muhtaç değil, biz arıya muhtacız. Kömür bize muhtaç